Round, round, round.
That thing I referred to earlier? Well, it's happening, and it will destroy us all.
You spin me right round, baby, right round.
Someone has to stop this thing.
Like a record, baby, right round, round, round.
And that someone is you.
You didn't think it would be that easy, did you?
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.
I don't think I'm the one. I'm not the person who can stop this thing.
You are that person. Now take my hand! Run!
For every action.
Direkt hemen zaten ork birimi yine 300k damage atmış. Diğerleri güzel bir savunma yapmış. Alınan hasar 300. Allah'a emanet, bunlar da ölmüş. Savunması yüksek aslında burada buraya biz aslında bu Sunid'in hani 300k yapmaya bakmayın. Bu 400k damage diyelim biz buna çünkü 300'e ya da 120'ye yakın savunma veriyor. Oradan alınan fizik hasar azaltması olduğu için hani bunlar olmasa 400k'ya çıkarmış. Tabi sonuçta yine ölmüş. Evo'ya bakıyoruz. Özel eşyası var. Tabi yine eski itemlar. Çok da bir marifet yok. Biliyorsunuz zaten Evo'nun kalkanı menzil birimlerden alınan hasar düşürtüyor ama Lotr'un Rohan'a karşı yaptığı kötü bir şey. Ne kadar çok yatırım yapsan da çok Eowyn'le Theoden'den nefret ediyorum ben. Ya Theoden'e çok yatırım yapman lazım. Onu yapacağını daha çok iyi komutanlara yatırım yaparsın. O yüzden Theoden'i de tavsiye etmiyorum. Bu savaşta Eowyn kaybetmiş. Tabii ki item farkı var mı dersen bir tık var. Sadece aksesuar yok ama diğerleri bizimkinin gibi mor. Eowyn kaybetmiş. Ben açık ara anlatmaya gerek yok. Başka bir rapor. Boş bir item dizilimi ama T4'te kullanmış. Bütün T4, Gondor'un T4'leri ilk birkaç tur bütün hasarı üzerine çekiyor. Çok güçlü bir birim. Yani harbiden sevdiğim birimlerden biri ama tabii ki Sunit olunca fizik hasar komboladığı için o da bitiyor. Eowyn de bütün raporları kaybetmiş. Burada bak gösterdiklerim çoğu <clears throat> işte itemlar. Problem değil. Eski raporlar olduğu için itemların ezikliğine bakmayın. <clears throat> Bunlar eski raporlar. İkisi 2-3 sezon önceki raporlar. Dvalin'de her zamanki gibi Raporun sonucu bu. Dvalin tek yemiş. Dvalin dediğimiz gibi ordusunu korumaya çalışıp kendisi damage atmaya çalışıyor. Ve ordusunu HP ile basabiliyor ve VK'lara karşı çok güçlü. Yakma hasarı kullandı ama bizimki yine dediğimiz gibi Sunit fiziki hasar artı zehir hasar vurduğu için hiçbir şekilde bir üstünde bir üst güç gösteremiyor. Dvalin'imiz T4'ünü kullanmış. Gondor T3 atlısını kullanmış. Cüce T3 birimini kullanmış ama ve lakin 300k tanklamışlar ama Dvalin vurdu 99. Yetenek dizilimine bakarsak yakma hasarını vermemiş, fiziki hasara odaklanmış, oldukça mantıklı. Özel eşyasını kullanmış, özel eşyasını hiçbir şekilde sevmiyorum. Zırh olarak da odak şeyini kullanmış, şeylerle beraber. Çok da bir pöf pöf itemları yok. Ama ve lakin böyle tek yemeği de hak etmiyormuş. Ama Sunit bu raporda yenmiş. Başka bir rapora bakalım, hızlı geçelim. Itemlar bu. Mor itemlar. Bu sefer Sunit yaratıklarla kullanılmış. Dümdüz olmuş. Konuşmaya gerek yok. Raporu gördük. Başka bir Dvalin'e karşı oynanmış. Yine Dvalin'i anlattık. Aldığı hasar, ordusu alabildiği kadar bütün hasar emmiş. Dvalin hasar vuramamış. Dvalin itemlarına bakarsak aynı dediğimiz gibi yakma hasarını vermemiş. Çünkü Sunit'le kapışacağını herhalde biliyordu. Fiziki hasarı yönelmiş. HP'leri de yalandan vermiş. Ne kadar HP? 7K'da HP fena değil ama 300K alınan hasar olduğu için bu 7K'nın bir önemi yok. Bunu da kaybetmiş. Son bir Dvalin raporu. Dvalinler yine çökmüş. Demiray'a gelelim. Demirayak mor item full dizilmiş. Saygı 5 üstünde. Çok da şey değinmek istemiyorum çünkü raporu dümdüz kaybetmiş. Demirayak da saldırı komutanı, fiziki hasar atan bir komutan. Cücelere savunmasını verip cücelerine ilk 5, 6, 7, 8 tur hani ayakta tutmaya çalışıp kendisini kendi vurmaya çalışan fiziki hasar komutanı ordusuna vurdurtmuyor. Vurdurtturabilir ama ordusuna vurdurtmuyor. Tek birimle oynamış. Tek birimle oynamak biraz kötü çünkü şöyle bir olay var. Aslında örnek veriyorum. Son diyelim birimin 100 kaldı diyelim. 100 birimin kaldı, tamam mı? Yani 3000 3000 birim dizmişsin, 100 birim kalmış. Sunid'in kombosu tuttu. 6 yani 6000 yani 100 değil de 1000 birim öldürecek bir combo tuttu. Saçma sapan bir combo tuttu diyelim. O sadece 100 birime geçiyor. Gidip diğer 100 birime geçmiyor. Yani kalan o 3000 3000 birim var ya, ona geçmiyor. Bütün fizik hasarı, damage'ini, kombosunu onda kullanıyor. 100'ünü öldürüyor. Oturdu o 100'ü ölüyor. Öbür 3000 3000'e vurmuyor. Ama tek birim olsaydı çat bütün damage onun üzerine giderdi. O yüzden 3 birim kullanmak her türlü daha worth. Bu tartışmaya kapalıdır. <clears throat> Bazı konularda Arwen'e karşı oynanmış. Arwen Selası okunmuş. Arwen direkt kaybetmiş. Bir selası okunmuş. İki tane eşyası var Ak Gandalf'ın. Sarı eşya. İkisi de çok zayıf. Mor eşya verse daha güçlü olurmuş. Bu raporda ağır bir yenilgi olması lazım mı derken Ak Gandalf'ın <clears throat> kötü itemları yok bu ara. Saygı 5 fazla yetenek var. Oldukça da eşit itemlı gibi görebiliriz şöyle bakabilirsek. Sadece bir aksesuar ekstrası. Yani evet. Yaratığa iki tane verilmiş. Onun sebebini bilmiyorum. Fazla güzel tanklamış gibi geliyor bana. Şöyle bir daha bakalım. Alınan hasarlar yüksek. Hepsi de eşit vurmuş. Zaten Ak Gandalf'ı da anlatalım. Binekli birim komutanı binekli birimlerle ve artı hem ordusuna hem de kendisine de damage atabiliyor. Ordusunu binekli birimlerini çok rahat bir şekilde koruyabiliyor. Genelde binekli birimlerle oynanıyor ve oldukça da tavsiye edilen bir komutan. Eski rapor dediğimiz gibi yine toplam iyileştirme. Bak kendi iyileştirmesi şeyleri de var. Aldığı iyileştirme. Bu raporda yine Sunit kazanıyor. 300, 269K damage atıyor. Ork birimlere yine güzel savunma olmuş. Fark ettiyseniz alınan hasar mızraklı birimlerden çok çok fazla hasar almış. Altlı birimler olduğu için genelde mızraklı birimler en çok vurduğu için altlı birimlere genelde ona yönelmiş. Ordu şöyle bir olay da var. Hani bir öndeki birimlerde neden attı fazla damage yememiş onu da anlatayım size. Zaten birim çok az. Şeydeki mızraklı birimlerde çok fazla. Yani genelde tur başında vurduğu ordunu vurduğunda daha kim fazla öndeki birimler daha fazla vuruyorsa genelde ona odaklanıyor rakip birimleri. Tabii öncelik olarak her zaman öne saldırırlar, sonra arkaya saldırırlar ama burada Ak Gandalf kaybetmiş. İkinci Ak Gandalf'a gelelim. Zırhı çok kötü, kafalığı çok kötü. Sunit yine teklemiş. 250k hasar, 50k. Mızraklı çok normal. Çünkü altlı birimlerle kapışıyorsun. Altlı birimleri yemiş bitirmiş. Itemlar kötü. Aksesuarla silah çok iyi. Ak Gandalf'ı da geçelim. Şey var, Isildur vardı. Onu unutmayalım. Aragon'a gelelim. Aragon da güzel bir komutan. Ordusunu koruyup ekipmanlarını bufflayan ve kendisi ordusuyla beraber vurmaya çalışan yazık bir komutan. Kendisi 60k hasar vurmuş. Ordusunu yaşatamamış. Sunit burada dümdüz etmiş 50 level 50 level. Eski rapor dediğimiz gibi. Aragorn'un yüzü gülmemiş. O da ölmüş.